Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Belçika'dan, Türkiye'den 3500 kilometre. Yani Denizli'ye ortalama 3500 kilometre. 3000 kilometre Türkiye'ye. Neyse. Uzaklıktan hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde izliyorsanız artık günaydın, tünaydın. Evet, yine Belçika'dayım. Bayağıdır çıkmıyordum. Yani bayağıdır dediğimde 2-3 gündür çıkmıyordum. Evde alışverişleri ben yapıyorum. Babamın böyle çok çıkmasına izin vermiyorum. Tek kişi çıksın daha sağlıklı olur diye. O yüzden bugün böyle bir alışveriş günündeydim. Yani işte bir market, süpermarkete gidiyorum. Bir bizim Türk bakkalına gidiyorum. Oradan işte alacağımız belli ürünler var. Başka yerden başka aldığım ürünler var. İşte onları hallettim. Şimdi son kez böyle bir kasaba gideceğim. Öyle alışveriş için çıktım. Ülkenizin değerini bilin arkadaşlar. Yani klasik bir gurbetçi sözdür. Ama özellikle bu süreçte yani vatanımızın, Türkiye'nin değerini bilin. Belçika'da şu an mesela bu süreç başlayandan beri, başladığından bugüne mesela maske bulamıyorsunuz. Çok zor buluyorsunuz. İşte devlet kendi hastanelerine, işte sağlık kurumlarına bile maske tedariğinde zorlanıyor. Yani en son bir tane haber okumuştum. İşte maske ihraç edilecekmiş. İthal edilecekmiş pardon. İşte kahve filtresinden yapılmış maskeler. Yani o kadar zor durumda koca bir Avrupa ülkesinin işte başkenti, yani Avrupa Birliği'nin başkenti Belçika, Brüksel. Kendi maskesini üretemiyor. İşte hastaneler falan duyuru yapıyor. İşte evinde dikiş makinesi olanlara işte malzeme tedariği, ham madde tedariği verilecektir. İşte maske üretmek isteyen vatandaşlarımıza, böyle gönüllü olmak isteyen vatandaşlarımıza duyurumuzdur falan diye. Böyle bir durumda. Kolonya falan zaten bulamıyorsunuz. Hani Türkiye'den geldiği için zaten hani böyle bu tür bu şeylerin hani ithalat, ihracat artık çok şu an yapılmıyor. O yüzden burada kolonya bile bulmak çok zor. Dezenfektan zaten bulamıyorsunuz. İşte onun dışında zaten test mest sadece sağlık çalışanlarına ve ağır hastalara yapılıyor. Yani zaten ağır hastaya da niye yapılıyor bilmiyorum. Böyle bir durumda şu an. Yani biraz insanlar kendi kaderine terk edilmiş durumda. İşte sokağa çıkma yasağı yok ama çoğu yer kapalı, market, eczaneler açık. İşte benzin istasyonları vesaire. Onun dışındaki yerler kapalı. İşte şey düşünülüyor. Yarın Belçika'da bir milli güvenlik toplantısı yapılacak. Orada işte gelen rakamlara göre bir karar verecekler. Bu süreç uzatılacak mı? İşte 3 Mayıs'a kadar. Yoksa biraz böyle etap etap gevşeme olacak mı diye. Bakalım yarın belli olacak o da. O belli olduktan sonra değişik bir sonuç çıkarsa onu da burada videoda size anlatırım. Ama şöyle güzel bir sonuç var Belçika'da. Son günlerde biraz böyle azalma var. Hem vaka sayısında hem ölüm sayısında koronavirüs nedeniyle. Mesela örneğin 3 gün önce vaka sayısı 1600'lerdeyken dün 900'lere düştü. Bugün de son 24 saat içinde açıklanan rakamlarda 500'e düştü. Vaka sayısındaki enfekte olan kişi sayısı. Hayatını kaybedenlerde ise dün mesela 310'du. Bugün kaçtı? Bugün 260 falan da herhalde hayatını kaybeden kişi sayısı. Bunun işte 170'i huzurevi, 90'ı da normal hastanelerde ölen kişi sayısıydı. Hem biraz daha huzurevlerinde ölüm sayısı çok olduğu için toplumun genelinde hani ölümlerin çok olmaması bir yandan iyi bir şey. Yani kötünün iyisi yani. Yine ölüm var tabii ama azalma var. İşte hastaneye tedavi için alınan kişi sayısında azalma var. Yoğun bakımdaki kişi sayısında azalma var. Biraz böyle rakamlar iyi gidiyor. İşte bu her gün burada kriz merkezi var. İşte canlı konferans yapan, işte rakamların açıklandığı günlük son 24 saatlik. İşte oradaki viroloji uzmanı virüs yorulmaya başladı dedi biraz. Ama dedi işte hani bu düşüş ne kadar böyle devam edecek, işte düşmeye başladı mı gibi böyle tespitler için daha işte birkaç hafta gözlemlememiz lazım dedi. Bakalım, hani burada dediğim gibi maskedir, dezenfektandır vesaire çok bulamıyorsunuz. Ama şöyle de iyi bir yanı var, vatandaşlar çok bilinçli. Marketlerde işte normal kaldırımda yürürken bile herkes o sosyal mesafeye çok dikkat ediyor. Bunun işte biraz neticesi alınıyor. Bir de hayat neredeyse durma noktasına geldiği için, yani Türkiye'deki gibi her yer açık değil. Sadece dediğim gibi marketler, işte sonra eczaneler, işte lojistik sektörü, hani bu gıda ile ilgili lojistik sektörü, onlar açık. Diğer bütün hani her yer kapalı. Ama işte dediğim gibi bakalım yarın belli olacak bu toplantıdan sonra ne olacağı, ne biteceği. Çünkü bir yandan da artık ekonomiyi tehdit etmeye başladı bu önlemler. Hani uzmanların da açıklaması bu yönde. Hani ilk başta devletin aldığı bu önlemler güzel. Hani iyi netice sonuç verdi ama artık yavaştan bu önlemler ekonomiyi tehdit etmeye başlıyor. İşte devlet işsizlik maaşı veriyor, sigorta primlerini ödüyor, şirketlere destek veriyor. Hani bunlar da hep tabii ki devletin sırtında yük. Bir de 12 milyonluk bir ülke Belçika. O nedenle biraz sanki gevşeme olacak gibi geliyor bana. Hani belki bu rakamları bilerek düşük açıklıyorlardır. Hani yarın toplantıdan sonra belki biraz hani rakamlar düşmeye başladı, biraz gevşeme yapabiliriz gibisinden bir açıklama yapabilmek için. Belki ondan dolayısıyla böyle diyorlardır.
Öyle yani. Burada son durum bu noktada dediğim gibi. Türkiye'de bu iş biraz daha iyi yönetiliyor. İşte geçtiğimiz hafta Cuma günü o son 2 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildikten sonraki Cuma gecesi biraz sıkıntılı oldu. Ama burada dediğim gibi önlemler var eyvallah ama kişisel olarak böyle işte maskedir, dezenfektandır falan bulamıyorsunuz. Çok bulamıyorsunuz yani, buluyorsunuz ama böyle Türkiye'deki gibi işte belediyeler dağıtmıyor, devlet dağıtmıyor. İşte sonra fırsatçılar çok. Polis işte baskın yapıyor, yok. Tanesi 20 euro, 20 euro ile 60 euro arası satan yerler varmış tanesini maskenin. Yani 20 euro bile deseniz en ucuzu 7 ile çarpsan 140 lira yapıyor bir maske. O nedenle burada da çok fırsatçılar var şu an için. Bulunmadığı için böyle bir sıkıntı var. Ama onun dışında marketlerde vesaire böyle bir fiyat artışı vesaire yok. Belli marketlerde var. Onlar da ilan ediliyor ama bizim Türkiye'deki BİM, A101 gibi marketler var burada. İşte Aldi ile Lidl. Bunlar geçen yapılan araştırmada hiçbir fiyatlarda oynama olmadığı saptanmış. Onlar yani normal insanların alışveriş yaptığı marketlerde böyle bir fiyat artışı vesaire yok. Onun dışında buradan bu arada Denizli'de Pamukkale Belediyesi'nde çalışıyordum ben. Belediyenin basın ekibindeydim. Orada belediyede bir beraber çalıştığımız bir Bayram abimiz vardı. O bana işte dedi, videolarını izliyorum, bana dedi bir sonraki videoda selam gönder dedi. Buradan Bayram abiye selam söylüyorum. Onlar da bu süreçte işte vatandaşlara böyle maske dağıtımı, işte evlerine ihtiyaçlarını gönderme falan çok böyle yoğun bir tempo içinde çalışıyorlar. Büyük fedakarlıkla. Onlara da Allah kolaylık versin diyorum. Hepsine selam gönderiyorum buradan. Onun dışında anlatacağım çok bir şey yok. Yani dediğim gibi çok bir şey yapamıyorum. Yani evdeyiz. Öyle evde vakit geçiriyoruz. Bu süreç bitene kadar ne işe gidebiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Bakalım inşallah bir an önce her şey düzelir. Yarınımız bugünümüzden her geçen gün daha güzel olarak ilerler. Yani önemli olan sağlığımız, mutluluğumuz, huzurumuz. Bakalım. Onun dışında böyle anlatacaklarım bu kadar. Yani çok farklı açıklamalar var. Hem dünya ile ilgili, hem Belçika ile ilgili, hem Türkiye ile ilgili. Biraz resmi kurumların yaptığı açıklamaları takip etmek gerekiyor. Onun dışındaki bilgiler zaten çok doğru ve net olmuyor. Belçika'da da işte bugün şöyle bir kapalı bir hava var. Klasik Belçika havası. Yani yaklaşık bir aydır hava çok güzeldi. Böyle güneşli falandı. Bugün böyle hafiften hava soğudu. Normalde çok sıcak bir hava vardı. Öyle. Ben de işte dediğim gibi bir alışverişe çıktım. Şimdi bir kasaba geldim buraya. Faslıların kasabına. Burada bir alışveriş yapacağım.
Ondan sonra ben de evime gideceğim yavaştan. Zaten çok dışarıda durmanız bu süreçte psikolojik olarak bile sizi rahatsız ediyor. Yani eve gittiğiniz zaman acaba işte elimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım, ağzımı çalkalayayım falan filan. Çok böyle evde durduğunuz zaman daha huzurlu, daha rahat oluyorsun. Ne de olsa dışarı çıkmadım diye. Öyle bir süreç var şu an. Umarım dediğim gibi bir an önce her şey düzelir. Yani yoruyor yani bu süreç yoruyor. Psikolojik olarak, bedensel olarak herkesi yoruyor, etkiliyor. Ekonomik olarak etkiliyor, kişisel olarak etkiliyor. İnşallah bir an önce bu süreç düzelir ve normal hayata döneriz. Yani bu süreç kendi iç dünyamıza döndüğümüz, biraz daha böyle iç muhasebe yapabildiğimiz bir süreç oldu. Hani iyi yanından bakarsanız ben kendi açımdan bunu söyleyebilirim. Hani ben onu hissettim böyle biraz daha kendimi böyle muhasebeye çektim, kendi iç dünyama döndüm, kendimi değerlendirdiğim, psikolojik olarak böyle biraz daha olgunluğa ulaştığım bir süreç oldu. Ama işte dediğim gibi biz bu süreçte hayatı çok etkiliyor. Yani önceden böyle işte bir tweet görmüştüm işte dünyayı gezmek hayalim vardı işte eskiden. Şimdi tek hayalim sokakta, mahallede rahatça gezip dolaşabilmek diye. Öyle oldu gerçekten. Yani şu an tek istediğimiz böyle rahatça dışarıda gezebilmek, işte eldiven takmadan, böyle korkmadan, işte panik yapmadan arkadaşlarımızla görüşebilmek, oturabilmek, bir şeyler içebilmek. Şu an herkesin isteği bu oldu. Yani bu da aslında o normal sıradan hayatımızın bile ne kadar değerli olduğunu öğretti bize. Öyle. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok böyle anlatacağım bir şey de yok. Böyle biraz bir kısa bahsetmek istedim. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Umarım her şey dediğim gibi yarınımız bugünümüzden daha güzel olur. Her geçen gün böyle daha huzurlu, daha mutlu, daha sağlıklı geçer. Hepinize video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. İyi günler.